Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Bugün sizlerle haşhaşlı revani tatlısı yapacağız. Malzemelerimi hepsini hazırladım. Hepsini size aşama aşama göstereceğim. Öncelikle şerbetini yapmaya başlayalım. Çünkü şerbet soğuması gerekiyor.
Bastım.
Evet arkadaşlar, şerbetimiz için 3,5 su bardağı su tenceremize koyalım. 1, 2, 3, 3,5 su bardağı suyu tenceremize koyduk arkadaşlar. Üzerine 2,5 su bardağı önceden hazırlamıştım. Tabağa koymuştum kolaylık olsun diye. 2,5 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimizi eritinceye kadar karıştıralım. Ocakta bu pişecek. Piştikten sonra 2-3 dakika sonra kısık ateşte biraz daha kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şerbetimi ocağa koydum. Karıştıracağım. Şekeri eriyinceye kadar. Eridikten sonra karıştırmayı bırakacağım. Bakın arkadaşlar, şerbetimiz kaynıyor. Yaklaşık 2-3 dakika sonra altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, şerbetimi kapattım dediğim gibi sizlere. Şimdi haşhaşlı revani tatlımız için kekini yapmaya başlayalım. Haşhaşlı revani kekimiz için öncelikle bir bardak toz şekerimizi koyduk. Evet, bir bardak şekerimizi koyduk. Sizlere dediğim gibi 3 yumurtamızı koyuyorum. Ve mikser yardımıyla köpük köpük olana kadar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi bir su bardağı sütümüzü ekliyorum. Bir su bardağı sıvı yağımızı döküyorum.
Bir su bardağı haşhaşımızı döküyoruz. Bu arada kusura bakmayın, yeni kanal açtım. Bir yanlışım olduysa kusura bakmayın. Bir su bardağı irmik ve tekrar karıştırıyoruz. Evet. Arkadaşlar, burada 1,5 su bardağı un var. Onu da döküyoruz. Bir paket vanilya. Bir paket kabartma tozu ve tekrar mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, kıvamı böyle olacak. Zaten bir bir hepsini sizlere söyledim. Aynı ölçülerde yaparsanız aynen bu şekilde olur. Bunu kenara alıyoruz. Yanımıza borcamımızı alıyoruz. Az bir şey sıvı yağ koydum. Fırça yardımıyla yayıyoruz ki kekimiz yapışmasın. Ve de kekimizi döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırladım. Şimdi 180 derece fırında pişiriyoruz. Bu fırınıza göre değişebiliyor, fırınızın markasına göre. Ben 180 derecede pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi revanimizin üstü için krem şanti hazırlayacağız. 1,5 su bardağı süt kabımıza döküyoruz. Evet, sütümüzü gördüğünüz gibi koyduk. Şimdi de 2 paket krem şanti döküyoruz.
Ve de mikser yardımıyla Evet arkadaşlar, bakın krem şantimi bu kıvama getirdim. Şimdi kekimiz fırında pişerken bunu dolaba koyup dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. 180 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar. Şimdi bir çatal güzel çeksin şerbetini. Bu arada arkadaşlar, bu işlemi yaparken de sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Benim kanalım sadece yemek ve tatlı üzerinde değildir. Ara ara günlük yaşantımı da sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Bu kadar yeter. Şimdi şerbetimizi döküyoruz üstüne.
Araları açıldı.
Evet arkadaşlar, kekimiz yaklaşık bir saattir dışarıda bekliyor ve soğudu. Şimdi üzerine bu krem şantiyi yayacağız. Evet arkadaşlar, krem şantiyi üzerinde düzleştirdik ve bu yaklaşık 2 saat dolapta bekleyecek. 2 saatin sonunda isteğe göre süslemesi yapılacak. Arkadaşlar, dolaba koyup 2 saat dinlendirilmesi lazım aslında ama ben sizlere göstermek için şu anda sıcak haliyle keseceğim ve servis edeceğim sizlerin de görmesi için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi süslemesi dediğim gibi size kalmış bir şey. Bizim, yani benim çocuklar daha doğrusu damla çikolata sevdiği için ben onlar için damla çikolatayla süsleyeceğim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, tatlımızın şekli böyle oldu. Sıcak sıcak yaptım. Bu arada siz dinlendikten sonra dilimleri yaparsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, tatlım hazır. Tatlı. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.